Arkadaşlar merhaba. Pozitif İlgi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün 2019-2020 eğitim öğretim yılı Ocak ayı İngilizce örnek soruların çözümleriyle birlikteyiz tekrardan. Birinci soruyla başlayalım. Soruyu anlamaya çalışayım ama mutfaktalar büyük ihtimalle yine kitchen ünitesinden gelen bir soru. Kingston ailesi mutfakta. Onlar akşam yemekleri hakkında konuşuyorlar. Onlar tavuk yemek istiyorlar. Şimdi bakalım her bir konuşmayı, her bir konuşma balonunu yorumlayalım. Bu kız diyor ki, büyük ihtimal evet kız, büyük sister. Sister diyor ki, ben yağlı yiyecekleri sevmem. Bence onlar sağlıksız. Baba da diyor ki, barbekü yapamayız çünkü dışarısı yağmurlu. Anne diyor ki tamam, ben nasıl pişirileceğini biliyorum, endişelenmeyin. Erkek kardeşi diyor ki ben fırınlanmış tavuğu sevmem, o çok kuru oluyor. Bakalım bizden soru ne isteyecek? Büyük ihtimalle soruyu önce biz tahmin edelim. Hepsine uygun ya da hepsine uygun evet pişirme yöntemiyle nasıl yenebilir tavuk diye bence bir soru gelecek. Soruya bakalım. Hangi pişirme metodu tüm aile üyeleri için suitable? Suitable ne demek? Uygun. Tüm aile üyeleri için uygundur. Roasting neydi? Etin fırında pişirilmesi. Kim sevmiyordu pişirmeyi? Erkek kardeşi demişti ben fırınlanmış tavuğu sevmem, çok kuru oluyordu. O zaman roasting hepsi için uygun değil. Gelelim grilling. Grilling neydi? Izgara değil miydi? Izgarada pişirmek için benim barbekü ihtiyacım var. Barbekü de zaten dışarıda pişiremezlerdi. Niye? Çünkü dışarısı yağmurluydu. Bu şıkkı da elemiş olduk. Boiling, kaynatmak. Kaynatmaya dair bir şey geçmedi aslında. Bu elimizde bir kalsın. Frying var şurada. Kızartmak değil miydi? Kız kardeşi demişti ben yağlı yiyecekleri sevmem. Çünkü sağlıksızdır. Ben kızartınca yiyecek yağlı, tavuk yağlı olmayacak mı? Sağlıksız olacağı için. Frying de eledik. Cevap C yani boiling. Demek ki tüm aile üyeleri tavuğu kaynatarak yani pardon haşlayarak yiyeceklerdir. Geldik ikinci soruya. Yine kitchen ünitesiyle alakalı bir soru. Sorudaki açıklamamızı okuyalım. Ona göre ya da okumadan önce isterseniz bir soruya bakalım. Aynen soru bizden ne istiyor? According to recipe above. Yukarıdaki tarife göre, recipe neydi? Tarif. Tarife göre hangi restoranda Claire diyor şef olarak çalışır? Bakalım. Parçayı okuyup anlamaya çalışalım. Claire ünlü bir restoranda şeftir.
It is'den karşı şuradaki it aslında restoranı kastediyor. Mor kalemimizi alalım. Diyor ki bu restoran et ve makarna sevenlere uygun değildir. Suitable uygun demekti. O zaman Claire'in çalışacağı restoranda makarna ve et ürünleri pişmeyecek. Bugün diyor Claire restoranın diyor spesiyel yani özel olarak yemeğini pişirecektir diyor. İşte tarif. İlk olarak yağ diyor büyük bir tencerede ısıt. Sonra soğanları, havuçları ve biraz da sarımsağı doğra. Daha sonra onları diyor kızart ve ne ekleyeceğiz? Add eklemek demekti. Dilimlenmiş domates ve patatesleri ekle. Bundan sonra yani daha sonra 2 bardak diyor tencereye 2 bardak su dök ve onları kaynat. Kaynadıktan sonra 5 dakika karışımı pişir. Sonuç olarak son olarak ise onun diyor fesleğen yaprağı üzerine koy. Bir tane fesleğen yaprağı koy süsleme için. Servis, sıcak servis et. Enjoy yani afiyet olsun ki yemeğinizden zevk alın anlamında. Şimdi bakalım bir Spaghetti House. Soruda ne demişti? Claire hangi restoranda çalışabilir demişti şef olarak. Spaghetti House. Spagetti evinde çalışabilir mi? Makarna. Makarna olduğu için ve bu restorana uygun olmadığı için çalışamaz. City of Fish. Balık şehri. Balık da et olduğu için de bu restoranda çalışamaz. Tacos Kitchen Vegetable World. Şimdi tacos'u bilmiyorsanız, büyük ihtimalle bilmiyorsunuz da. Şuraya gelin. Sebze dünyası diyor. Şuradan bahsetmiyor. Mesela havuç diyor. Başka işte soğan, domates, patates. Burada hep et gördünüz mü hiç karışımda? Tarifin içinde bile tarife göre diyor zaten soruyu cevaplandırın. Tarifte ben hiç et görmedim ya da pasta yani makarnaya dair hiçbir şey görmediğim için cevap Denizli. Ama hocam C'yi nasıl elediniz derseniz taco zaten İtalyanların kıymayla yapılan bir yemeği olduğu için yine et içinde olduğu için elemiş oldum. Ama diyelim ki takonun neyle yapıldığını bilmiyorsunuz ama cevabı size zaten cevap sizi D'ye götürecek çünkü sebze var. Hep sebzeden bahsettiği için cevabımız sebze dünyası olan restoran olacaktır. Geldim üçüncü soruya. Nick is a playing a game. Diyor ki Nick bir oyun oynuyor.
O doğru ilerlemeyi seçmeli ve Mary'nin favori yiyeceğini bulmalıdır diyor. Bakalım, başlangıç noktası bu. Şu cümleyi yorumlayıp beni hangi yola götüreceğini bulmam gerekiyor öncelikle. Mary el yapımı yiyecekleri seviyor. Çünkü o vücudu için bunun iyi olacağını düşünüyor. O zaman sağlıklı yiyeceklerden hoşlanıyor. Burada bir tarafta fast food varken bir tarafta healthy food var. Fast food, abur cubura gidemeyeceğim için ben şu yoldan ilerleyeceğim. Geldim, burada durdum. Yine şu cümleyi yorumlayarak beni hangi yola ulaştıracağını, hangi çıkışa ulaştıracağını bulmam gerekiyor. She would rather. Would rather neydi? Tercih etmekti. She would rather eat baked food. O fırınlanmış yiyecekleri yemeyi tercih eder. Fırınlanmış yiyeceklerden kastım bakalım hangisi olabilir? Lentil soup neydi? Mercimek çorbası olabilir mi? Fırında pişirebilir misin? Pişiremezsin. Ama balığı fırında pişirebilirsin. Cevabım direkt beni nereye götürdü? A şıkkı, balık. Zaten bu iki şık olamazdı. Şunları direkt başta elemiştik. Mercimek çorbası gitti, kaldı elimizde balık. Çok kolay bir soruydu. Sorunun böyle uzunmuş ya da karmaşıkmış gibi görünmesi sizi korkutmasın. Sakin olun. Soruyu dikkatlice okuyun. İpuçlarını takip ederek zaten yolu bulacaktınız. Geldim dördüncü soruya. Dördüncü soru çok diğer sorulara göre daha kısa bir soru. Yine biz açıklamamızı okuyoruz. Cevabı bulmaya çalışalım. Soruyu daha sonra, soru kökünü daha sonra yorumlayacağız. Tom ve Alice diyor ki akıllı telefonlar hakkında konuşuyorlar. Fakat onlar farklı fikirlere, opinions fikir demekti. Farklı fikirlere sahipler. Tom ne düşünüyormuş? Yararlı olacağını düşünüyormuş. Alice ise onların yararlı olduğunu, pardon, zararlı olduğunu düşünüyormuş. Alice telefonların zararlı olduğunu düşünürken Tom ise yararlı olduğunu düşünüyor. Which of the following is Tom's speech bubble? Bubble baloncuk demek. Hangisi Tom'un konuşma balonudur? Tom ne olduğunu düşünüyordu? Yararlı olduğunu düşünmüyor muydu? O zaman 3 tane şık Alice'e ait, yani akıllı telefonun zararlarından bahsederken bir tane şık akıllı telefonun yararlarından bahsedecek. O da Tom'un düşüncesi olacak. O zaman biz yararlı olan düşünceyi bulmaya çalışacağız. Playing games on a bright screen causes eye disease. Diyor ki parlak ışıkta oyun oynamak gözlere zarar verir. Evet, bu zararları hakkında bahsediyor. O zaman bu Alice'in cümlesi olduğu için çizdim. Geldim B şıkkına. Akıllı telefona sahip olmak diyor. Acil durumlarda çabucak iletişim kurmamızı sağlar. Bu yararlı bir fikir olduğu için Tom'a ait. Cevap zaten direkt B ama biz diğer şıkları da eleyelim.
Diyor ki akıllı telefon almak diyor birçok paraya sebep olan, çok paranın ödenmesine sebep olur. Alice'in fikri maddi olarak düşünmüş, ele almış. D'ye bakıyorum. Sürekli olarak diyor sosyal medya hesaplarını kontrol etmek konsantrasyon problemlerini yaratır diyor. Bu da Alice'in yine olumsuz bir fikri olduğu için cevap Bursa. Geldim 5. soruya. Bakalım soru bizden ne istiyor? Diyor ki aşağıdaki öğrenciler akıllı telefon kullanımının sebepleri hakkında konuşuyorlar. Yani telefon kullanırken neden kullanıyorlar? Sebepleri varmış. Bakalım. Jack diyor ki ben genellikle akıllı telefonumu bir şeyler satın almak için kullanırım. Tamam. Julia diyor ki çoğunlukla ben yabancı dilimi geliştirmek için, onun pratiğini yapmak için kullanırım. Jim diyor ki ben genellikle arkadaşlarımla iletişimde, keep in touch with, uzun bir phrasal verb'tür. İletişimde kalmak için kullanıyorum diyor. Maggie ise diyor ki her gün online haberleri takip etmek için kullanıyorum. Soru bizden ne istiyor bakalım? Hangisi doğru değildir? Is not var şurada. Bakın correct'i görüp yine doğru olan şıkka gitmeye çalışmayın. Şuradaki is not'ı görmezden gelmeyin. Yukarıdaki konuşma balonlarına göre hangisi yanlıştır? Jack online alışveriş yapar. Yapıyor muydu? Evet. Akıllı telefonuyla yeni bir şeyler almıyor muydu? Doğru. Julia fen bilgisini geliştiriyor diyor. Bakalım, hayır. Yabancı dilini geliştirmiyor muydu bu kız? O yüzden cevap büyük ihtimalle Bursa. Biz diğer şıkları da eleyelim. C'ye bakıyorum. Tim diyor iletişim için akıllı telefonu kullanıyor. Evet, arkadaşlara iletişimde kalmak için kullanmıyor muydu? Keep in touch with eşittir communication. D'ye bakıyorum, Maggie için konuşuyor. Maggie diyor ki magazin yani dergileri ve online, yok pardon, internette dergileri ve gazeteleri okur. Evet, her gün yeni bilgi almak için interneti takip ediyordu. İnterneti kullanıyordu. Cevap doğru. Julia yabancı dilini geliştirmeye çalışıyor. Bilim hakkında, fen hakkında bilgi edinmeye çalışmıyor. Cevabımız Bursa. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.